Arkadaşlar günaydın. Bu son zamanlarda hepiniz bildiğiniz üzere, bunu hepiniz biliyorsunuzdur çünkü çok fazla gündem oluyor. Bazı insanlar gidip Starbucks'ları basıyor, oraları tarıyorlar. Yok şöyle yapıyorlar, yok böyle yapıyorlar. Değişik değişik işlere giriyorlar. Ya bu dedim işte birkaç ay sonra falan biter falan. Ama bitmiyor. İşin iyicene bokunu çıkartıyorlar. Ne yapıyorlar? Adana'da Starbucks taramışlar. Tamam, Adana yani. <laughs> Şey yapabiliyorsun da yani neden bunu yaparsın? Akıllı bir insan, yani 2 gram beyin hücresi olabilen bir insan bunu neden yapar? Bunu biraz düşündüm. Evet, bu konu üzerine beyin hücrelerimi yorup glikoz harcadım arkadaşlar. Bunun üzerine kafa yordum. Ondan sonra şöyle bir kanaate vardım. Nasıl bir kanaate vardım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ülkemizin IQ ortalamasına bak. Ülkemizin IQ ortalaması kaç? Şu an 89'a düştü. Yani normalin bir tık altına düştü. Düşük zeka seviyesi olarak geçiyor. Değerlendirmede. Ya dedim, Türkiye'nin IQ'su 89 ise bu IQ nasıl elde edilebiliyor dedim ya. Bu ortalama nasıl elde edilebiliyor dedim. Bir baktım yarısının 89'dan daha aşağı olması gerekiyor. Allah Allah. Şimdi bu yarısı 89'dan daha aşağı düşük seviyeden daha aşağı IQ seviyelerinin olması gerekiyor. Biz de biliyoruz ki bir orangutan, bir maymun, bir şempanze, bir karga, bu hayvanların IQ seviyesi de <laughs> 80-90 arası da olabiliyor bazılarının. Ya bunlar da bir karga kadar, bir şempanze, bir maymun kadar zeka yok ya. Bir maymun kadar zeka yok arkadaşlar bu insanlarda. Olsa bunu yapmazlar. Olsa bunu yapmazlar. Lan derler bak, 2 gram maymundan farklı olarak düşünebilen insan seviyesindeki bir insan der ki lan der, ben şimdi bu Starbucks'ı tarayacağım. Ben şimdi bu Starbucks'ı tarayacağım. Bu Starbucks'ı tarayınca elime ne geçecek? Hiçbir şey. İşte falan oradan falan filan gitsinler falan. Neymiş? Boykot ediyormuş. Ya bu kadar boykot etmek istiyorsan bu Starbucks'a belge veren bizim bakanlığa gitsene. Bu Starbucks'ın oraya açılmasına belge veren belediyenin önüne gitsene. Niye belediyelerin önüne gitmiyorsun? AK Partili belediyelerin önüne gitmiyorsun. Ya bunlar ne böyle ya? Bunlar ne yapıyor burada falan demiyorsun. Gitsene bakanlığın önüne gitsene. İçişleri Bakanlığı'nın önüne gitsene desene. Burayı kapatın hadi diye. Ali Yerlikaya kapatsana hadi burayı desene. Starbucks'lar İsrail'e yardım ediyor. Burayı kapatın desene. İşte burayı düşüremeyecek adamlar Starbucks tarıyor. Yani Starbucks tarayarak senin eline ne geçecek arkadaş? Neyse ondan sonra Ümit Özdağ bu Starbucks'lara falan yapılan gençlere falan rahatsız ediyorlar. Bir de biliyorsunuz gidiyorlar. Kalkın gidin buradan, kahvelerini falan döküyorlar. Ya işte 3 IQ seviyesindeki insan oldukları için. Neyse bu işte Ümit Özdağ da gidiyor. Bir Starbucks'a giriyor. Diyor buradaki gençler destekliyor musunuz İsrail'i? Yok hocam diyor, biz buraya 2 gram kafa dağıtmaya, sosyalleşmeye, insan içine karışıp insani yeteneklerimizi <laughs> ve duygularımızı bir nebze tatmin etmeye geldik diyorlar. Ondan sonra diyor ki Ümit Özdağ da böyle bir video çekiyor falan. Buradaki kimse şey yapmıyor, o kadar istiyorsanız diyor bu İsrail'e yardım etmek, AK Parti'nin İsrail'e giden gemilerine AK Parti'nin İsrail'e giden gemilerine bir karşı çıkın diyor ya. Bu gemiler niye İsrail'e devamlı gidiyor? Bunun ticareti ne? Bir orayı bir sorgulayın diyor Ümit Özdağ. Haklı mı? Adam haklı. Haksız diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ondan sonra saçma sapan insanlar saçma sapan görüş. İşte Starbucks. Lan gerizekalı. Lan gerizekalı. Boykot Starbucks'a gidip oradaki satın aldığı kahveyi insanların dökmek de mi olur? Gerizekalı. Ya bunlar beyinsiz ya. Bunlar beyinsiz ya. Ama tabii bunu bizim halktan da bir insanların yaptığını düşünmüyorum. <laughs> Bunu o kuşların, tamam mı? O kuşların belli örgütleri yaptığını düşünüyorum. Böyle halka şey yapmak için falan, böyle şey yapma ayağı falan. Öyle değişik değişik işlere giriyorlar. Bunlar mal çünkü. Bunlar geri zekalı. Bunlar Arap aşığı falan da diyebiliriz de gerçi Araplar kendilerini bu kadar umursamıyor arkadaşlar. <laughs> Suudi Arabistan'ın, Suriye'nin <laughs> İsrail'e bir şey yaptığını gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü Araplar kendilerini bu kadar umursamıyor. Mısır bir şey yaptı mı? Yok. Ama Türkiye kusacak. Bu bizim kuşçular diyor ki Türkiye Arapların altına böyle yatsın falan. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Dediğim gibi Polis Emniyet Teşkilatımız bunların bir örgütlü saldırı mı? Örgütlü saldırı değilse kimlerin yaptığını bulup deşifre etmesi gerekiyor. Çünkü bu bana göre bir örgütsel saldırı gibi geliyor. Yani belli taraflar, gruplar tarafından bu insanlar provoke edilerek bu eylemler yaptırılıyor olarak düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi Starbucks tarayarak, Starbucks'a saldırarak oradaki insanlara boykot yapılmaz. Gemi göndermeyeceksin. Gemi göndermeyeceksin, anladın mı? O kuşçular buraya Starbucks'a adam gönderiyor. Kendileri arkada gemi gönderiyor. Kuşlar uçuyor ya. <laughs> Neyse. Arkadaşlar esenlikler dilerim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de insanın ne dediğine değil, ne yaptığına bakın. Bay bay.